Merhaba, İhtiyaç Yogası'na hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün oturarak beş dakikalık bir esnetme yapacağız. Bir yastığın ya da yükseltinin üzerine gelebilirsiniz. Rahat bir oturuşa gelin. Bağdaş olabilir. Daireler çizerek başlayacağız. Buna sufi dönüşleri deniyor. İleriye doğru uzanırken omurgayı uzatın. Geriye doğru giderken sırtı yuvarlayın, çeneyi içeriye doğru alın. Birkaç tur bir yöne doğru döndükten sonra yön değiştireceğiz şimdi yavaşça. Hı hı. Diğer yöne doğru dönün. Omurganızı ısıtmak için doğru yanlış yok. En akışkan halde hareket edin burada. Yavaşça hareketi tamamlayalım. Şimdi dik bir oturuşa doğru gelin. Kedi inek versiyonu yapacağız. Nefes alın, açılın. Belki yukarıya doğru taşıyorsunuz bakışları. Nefes verin, sırtı yuvarlayın, çeneyi içeri doğru düşürün. İki hareket arasında gidip geliyoruz. Alırken açılma, verirken yuvarlama. Kuyruk sokumunda hareket edin. Yine bedeniniz izin verdiği kadar. Son kez yapalım. Şimdi yanlara doğru esneyeceğiz. Sağ elin parmak ucu yanda olsun. Sol kolla sağa doğru esneyin. Hafif hafif gidip gelelim burada. Şimdi durağan bir yer bulacağız ve oradan iyice yana doğru esneyeceğiz. Uzanın. Kulağınızı şimdi sol yana doğru düşürün. Sol elle de sağ şakaktan destekleyin. Diğer sağ elin parmak uçları yere doğru uzansın. İyice boynu hissedin. Çok yavaşça ortaya. Şimdi sol elin parmak uçları yerde, sağ kolla uzanıyoruz. Minik minik gidip gelmeler yine aynı şekilde. Hiç sıkıştırmadan. Kalın burada, esneyin birkaç nefes boyunca. Durağan bir yerde iyice gövdenin yanını da hissedin. Oradan başı şimdi sağ yana doğru düşürelim. Sol el parmak uçları da uzanıyor. Nefesi tutmayın. Yavaşça ortaya. Rahatlatın sağa sola doğru başı. Sağ bacağı uzatın. Sol ayakta sağ bacağın içinde olsun. Sağ kolla uzanın. Sol eli de göğüs kafesinin üzerine getirin. Kalbinizi çevirin, sırtı geriye doğru verin. Hem uzanıyorsunuz ayağınıza doğru hem de geriye açılıyorsunuz. Gövdenin yanını esnetin. Ben burada kendimi çok sıkıştırmamaya çalışıyorum. Yedi buçuk aya girdik artık hamilelikte. Şimdi öne doğru katlanacağız. Siz rahat ettiğiniz kadar bacağınıza yaklaşabilirsiniz. Sırtı yuvarlayabilirsiniz. İyice açılsın. Biraz daha pasif yapıyoruz buradaki esnemeyi.
Yavaşça ortaya. Şimdi bacak değiştirelim. Sol bacak uzansın, sağ diz bükülü. Sol kolla uzanın, sağ el göğüs kafesinde yana doğru uzayın. Burada önemli olan sırtı da geriye vermek, iyice açılmayı hissetmek için. Bir sonraki nefeste de sırtı yuvarlayalım. İyice bacağa doğru dönün, katlanın. Yine ne kadar rahat ediyorsanız bacağa yaklaşmada o kadar eğilin. Yavaşça geri geleceğiz buradan. Ayak tabanlarını birleştirin. Dizleri kanat çırpar gibi aşağı yukarı hareket ettirin. Oradan da yavaşça öne geleceğiz. Ben burada omurgayı uzun tutarak öne doğru geliyorum. Dirsekleri iki yana açtım. Ne kadar öne doğru eğildiğinizin bir önemi yok. Kasıklarda, iç bacaklarda hissettiğiniz zaman yeterli. Omuzları da sıkıştırmayın tabii ki. Tekrar yukarıya geleceğiz. Dizlerin arasını kapatın. Silecek pozuyla devam edeceğim. Eller geride. Bacakları bir sağa bir sola doğru düşürün. Hareketi yaparken de göğüs kafesi açılsın. Son olarak da buradan bir öne katlanma daha yapacağız. Yavaşça bacakların ikisini birden uzatın. Öne doğru katlanın. Yine burada omurgayı uzun tutarak gelebilirsiniz. Eğer ayaklarınıza ulaşamıyorsanız da bir kemer ya da havlu kullanabilirsiniz. Dilediğiniz kadar uzun kalabilirsiniz bu harekette. Omuzlar rahat olsun, tekrar bacak arkası açılıyor. Hareketi tamamlayacağım ben. Dediğim gibi siz daha uzun kalabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.